Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zebota'dayız.
Ya ben yine kırmızı yavruyum.
Zebota'da ablamla beraber oynuyoruz. Ablamın ekranını gösteremeyeceğim maalesef. Ama kendi ekranımdan görebilirsiniz. Bu arada arkada değişik değişik haber sesleri, başka birisinin sesleri gelebilir. Arkadaşlar şu an yanımdaki geçtim.
Hadi geç.
Yanımdaki Nisanur Tuymaz geçtim.
Geçmedin. Ben daha yeni geçtim. Tamam şimdi sen bana bas.
Nisanur'u bekliyoruz arkadaşlar. Şuradaki ödül şeyini alıyoruz. Abla bas bakalım. Kırmızı ablam olduğu için ilk ablam basıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar
Oyunun sesini kıs.
oyun oyun ablama göre çok zor. Ab, ablam iki saate şey yapıyor. Abla hem bir dakika bir daha basacağız. Bastım gel. Ablam geliyor.
Bas gideceğim.
Abi yavru olmayı seviyorum.
Ay düşüyordum.
Ha, bak dayım gelmiş.
Ece bunun hangisine basacaktım?
Bas.
Buna.
Hayır o değil öbürü.
Ha, ben hep karıştırıyorum bunu.
Abla düzgün konuşur musun? Arkadaşlar oyuna girince ablamın bir değişik değişik konuşası geliyor nedense. Evet geldim. Bas bakalım kırmızı yavru. Birbirimize mavi yavru ve kırmızı yavru diye konuşalım.
Tamam geç bakalım kırmızı mavi yavru.
Kırmızı mavi yavru. Evet bastım.
Bir dakika ben birazcık şeyimi kısacağım. Ekran görüntümün şeyini. Parlaklığını.
Arkadaşlar benimkisi bence yeterli. Yani biraz karartmayayım yoksa
Geç hadi, süre var Ece burada. Geç geç geç. Bir.
geçti.
Geçtin mi?
Gel.
Bana bas. Tamam.
Şuradaki üçü alayım.
Hadi geç. Geç hadi geç geç bastım.
Tam çıkıyorum. Sana bastım. Çıktı mı? Arkadaşlar ablamın merdiveni de çok uzun yani.
Bastım.
Şimdi sıra benim merdivenimde.
Çıktın mı?
Evet çıktım.
Aferin sana.
Bas bakalım.
Hadi bas bakalım bana.
Ala bas.
Dur. Ben mi basacağım?
Evet bu taraftan ben gidiyordum ya.
Ben bunda bir hile bulmuştum galiba.
Ama o hile yanlış ilerlemişti. Hatırladın mı? Kalmıştık ortada. Bir dakika. Abla bir dakika bir şey deneyeceğim. Yapamazsam. Aa yok gidilmiyor. Ben geri nasıl atlayacağım? Ha, tamam. Atladık arkadaşlar.
Abo.
Evet basıyorum.
Bas bana, benimki de burada.
Evet arkadaşlar hepsi değişik bir yerde. Seninkisi düzdü ya. Bas bakayım.
Bastım.
Arkadaşlar burada yine ablam ilk basacak. Ben size iyi göstermek istiyorum. Şurada ablamın tuşu. Ben de ablamın tuşunu nerede diyorum. Gel. Arkadaşlar ben bir kere ablamı yanlışlıkla düşürmüştüm.
Hadi basıyorum evet.
Aldın mı? Bas bakalım yeşile. Arkadaşlar burada da kapılar açıyoruz. Turuncuya bas.
Şimdi ben ablama basacağım. İlk abla ben parkur yapıyorum. Arkadaşlara önden göstermiş olayım. Bastım gel. Bastım. Bastım gel.
Burada trambolin var arkadaşlar.
Evet bas bakalım pembeye. Evet arkadaşlar buradan ta şuraya zıplayacağım. Hadi bakalım. Ah be yapamadım. Tek de yapamıyorum nedense bunu. Kuzenimle Roblox'ta biz on numara beş yıldızdık. Yıldızdık. Arkadaşlar sanki çok uzaktan mı zıplıyorum? Heh, çıktım. Turuncuya bas.
Bastım.
Çıktım. Yeşile bas.
Bastım.
Arkadaşlar bakın şimdi buradaki parkuru.
Benim üstümden gidecek şu an arkadaşlar.
Bu parkuru bir de düşmeden yapmamız lazım. Ablam, ablamla biz şu trambolin işini zor zor yapıyoruz. Bastım pembeye. İzliyoruz aşağıya.
Bak ben ilk de zıpladım.
Aferin, turuncuya bastım.
Ve burada da ilk de zıpladım. Geldin mi?
Yeşile bastım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ablam ve şu an galiba iki kişi oynuyoruz. Değil mi abla?
Şu an bizden başka kimse yok oyunda.
Bu arada şu an altıncı seviyedeyiz. Ve oyun çok kısa yani. Biraz büyük yapsalardı seviye.
Burada bir hile vardı. Hileyi yapabiliriz.
Hile buradan buraya zıplıyorduk. Bana ortayı aç. Abla ne yapıyorsun?
Ya ben zıpladım. Geri nasıl gideceğim?
Gidersin gider.
Tamam gittim. Şunu açacağım.
Ortayı aç. Sakın da çekilme bak.
Çekilmeyeceğim.
Öbürünü açmana gerek yok.
Açmama gerek yok.
Sen de atla. Ben sana öbürünü açtım. Gel hadi.
Burada da vardı bir hile.
O buradaki hile çok acayip. Şuna basacağım.
Biliyordu.
Buna bas. Buradan dümdüz ilerleyeceğim.
Öbürüne basmama gerek yok.
Ama düşebiliriz. Öbürüne bas. Buradaki hile de çok saçma. Sadece bir tane öbürüne bas. Sadece bir tane şey oluyor ve burası iğrenç. Da çok uzun çekmeyeceğim çünkü zaten uzun bir parkur değil. Evet atla. Atlayabildim mi? Atlayabilmiş. Bastım. Gel. Geldin mi?
Bastım, maviden gideceğim.
Aa, yok ben kırmızıdan gidecektim. Bastım gel. Bu iki kişilik hobi arkadaşlar.
Bas.
Mavilere ben, kırmızılara ablam basıyor. Abla yine alttan ben geçeceğim, tamam mı o yerde?
Niye sen geçiyorsun?
Ama ben onu çok iyi yapıyorum. Lütfen, lütfen.
Ben de yapabilirim. Ben hiç yapmadım mesela.
Abla,
Hep sen yaptın. Hep sen yaptın. Ben hiç yapmadım.
abla biliyorsun ben hobileri çok seviyorum.
Yani bu benim yapmayacağım anlamına gelmez ki.
Gel hadi gel. Çok konuşma çok.
Bastım.
Geç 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 geç. Altı altı ilk kim indi? Ben indim.
Turuncu.
Evet. Yeşil.
Ben hiç aşağı gitmiyorum farkındaysan.
Bu arada aşağısı çok zor zaten. Benim ekranıma bakma ha. Sarı. Mor.
Ekranlara bakmadı beni.
Bakmadım zaten.
Baktığını gördüm.
Tamam ondan bir şey olmaz. Sen de bir kere benimkisine bak. Arkadaşlar boyum kadar merdiven gördüğünüz gibi. Gel açtım.
Bir dakika ben bir şeye bakacağım karşıda. Bir dakika karşıda bir şeye bakıp geliyorum.
Kapanmasını bekleyeceksin değil mi?
Kaldık burada.
Hayır kalmadık. Daha devam ediyor pardon. Hadi bu sefer ben ilk gideyim.
Hep sen ilk gidiyorsun zaten. Hadi git.
Carı carı carı. Carı carı carı. Yeşil. Carı carı. Carı. Carı carı carı. Yaşıl yaşıl yaşıl. Carı carı carı. Carı carı carı. Dayım geldi.
Dur aşağı düşeceğim.
Ama renkleri söyler misin? Bazen bende geri ilerim oluyor.
Sarı.
Carı carı carı.
Adada mahsur kaldım. Ayaklarım yere değmiyor. <laughs>
Yatakta onu yapıyordum ya.
Bastım hadi git. Hep ben basıyorum zaten.
Gel bastım. Bastım mı? Gidiyorum o zaman. Gel.
Bastım. Ben niye basıyorum ya? Kendimi ona adamışım sadece.
Basma. Kimse basmaz, yine sen basarsın.
Aa, bitti.
Finish'ten ilk ben geçeceğim. Geçtim.
Yine tur arkadaşlar.
Arkadaşlar yine tur aynı şey geçtiği için abla beraber bay bay diyelim artık. Bye.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Öptüm.
Ay, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Nisan Tuymaz kanalına abone olup Miraç Bomba kanalına abone olmayı unutmayın. Serhat Tuymaz kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.